Arkadaşlar, günün ikinci videosuyla karşınızdayız. Bugün Null Bros Alpa'dan, yani hala altıncı sezon şey. Bugün bir tane hesap açtım. Urkiş mi? Urkiş'te. Sonra ben bunu değiştireceğim. Şu andaki için hesapta şey var. El Primo, Barley, Poco, Rosa, Daryl, Penny, Piper, Ben, B, Genie, mister P, Squeak, Squeak, Spike. Şunun seviyesini vereyim. Şu an max karakterimiz yok. Bakalım neler çıkaracağız. Yine karakter çıkarma videosu bu. Önce Spike'la bir tur oynayacağım. Sonra kutu açmaya başlayacağım. Bir sonraki videoda lanetli bebek videosu gelecek. Sakın kaçırmayın. Niye bu gümüş atmıyor ya? Allah Allah biliyor. Kız sesi. Of, indik. Altın daha iyi değil mi? Aynen. Tamam. Kutu açmaya devam edelim. Bakayım neler çıkacak. Bakalım ilkinden ne çıkacak. Hadi. Çıkmadı şu an arkadaşlar. Bir sonraki yarına lanetli bebek gelecek. Roblox videosu gelecek. Yine iki video artık gelebilir. Çünkü kaç azar azar video çekiyorum yani. Hep Brawl Stars oyunundan vakit kaybediyorum. İşte. Neyse, kutuları açalım, hiçbir şey çıkmıyor şu an. Abi karakter versene. Yuh. Bu kadarını yeter yani, verirsin. Verirsin. Vermiyor. Oo, sonunda verdi Edgar. Çok iyi karakter. Uf. Ve ilk destansı çıkardık. Şu an bir, bir tane çıktı. Bakalım kaç tane çıkaracağız bu videoda. Hadi bakalım. Hadi. Çıkacak mı? Ne olur çıksın artık. Çıkıyor herhalde. Yok. Çıkıyor Rico. Tamam, Rico çıktı. Güzel değil.
Frank. Tamam. Daha iyisi geldi. İki destansı, bir süper ender çıkardık şu. Frank'i çıkardık, çıkalım şunu. Hadi bakalım. Hadi bakalım bir şey çıksın. Bu arada arkadaşlar unuttum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. elli abonede Brawl Pass çekilişi yapacağım. Bir kişiye Brawl Pass alacağım. Non Life'da canlı yayın alacağım. Zaten Non Life karşılıyor parayı. Karşıladığı için vereceğim size. Sadece bir kişiye vereceğim. Üç kişiye de iki kişiye daha verebilirsem vereceğim. Onun için ben Oha. Evet arkadaşlar, elli abone Brawl Pass çekiliş, Brawl Pass çekiliş yapıyoruz. Unutmayın katılım şartları: kanalıma, kanala abone olmak, video like atmak. Sonra elli abone olduktan sonra size normal adresini vereceğim. Katılırsınız, canlı yayın başlatırım. Brawl Pass alırsınız. Bir kişi alacağım sadece. elli abone yazıyor. Bakalım kim alacak. İnşallah hak edenler. Neyse, şu an üç karakter çıktı. Yok. dört. Hadi. Biraz daha. Çıkarsın ya Bayram. Bu bayağı bir karakterler çıkıyor. Bu hesap bayağı bir şanslı. Bu videoda efsanevi gelecek. Ben bu videoda bir tane efsanevi istiyorum. Kesin bir şey olacak, kral olacak. Arkadaşlar inşallah bu videoya efsanevi gelir. Ama ben elli abone Brawl Pass çekiliş yapıyorum. Sonra ardından beş yüz abone üç kişiye alıyorum Brawl Pass. Öyle. Normal karşılıyor çünkü. Öğrendim öyle. Karşılamıyorsa alamayacağım. Ama olsun yine de bugün onu gör çıkmış. Farkında değilim. üç kromatik birden. Yuh. Bu hesap bayağı bir şanslı ha. Albayrak çıktı, ben çıktı, Gale çıktı, Edgar çıktı, Frank çıktı. Rico çıktı. altı karakter çıkmış. Tamam, devam. Hadi. Hadi efsane. Bu efsane. Jack verdi. Tamam, ne yapalım? Çıkalım şimdi.
Surge! Yine en sevdiğim karakter Surge çıkıyor. Yes. İnşallah bana da bir gün çıkar bir hesabıma. Brawl Stars, gerçek Brawl Stars'ta. Ben buna ekran kaydını alacağım. Öncelikle arkadaşlar Surge'dan bir tur önce on şu kutuları bir bitirmem lazım önce. Hadi. Surge'ı bir tur oynayalım bakalım nasıl oynayacağız. Surge'ımız burada. Normal şöyle. Yok almalı yapayım. Normal Surge'ımızı alalım, tek hesaplaşmaya girelim. Bakalım nasıl oynayacağız. Hadi bakalım. Emre var. Hadi bakalım. Yapma. Öldürme. Evet, Surge'u aldık. Bakalım nasıl oynayacağız. Dynamike alırız ya. Allah canımız az alabilir misin? Gel bakayım şuraya. Hadi bakayım. Hadi. İnşallah ultiyle de ama. Aha sen de var. Dynamike alıyor. Oo. Ben alırım hepsini. Aldık. Alamadık. Abi kaçamadım ya. Gülüyorum. Neyse. <laughs> Tamam tamam. Beş kupa aldık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hadi bakalım başka neler çıkacak. Hemen bir kutuya başlıyorum. Hızlı hızlı açıyorum. Hadi. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Hadi bakalım neler çıkacak. Hadi karakter versene. Verecek ya. Bu videoda efsane vereceğim. Biliyorum. Hadi ne olur efsane. Çıkıyor mu efsane? Çıkmayacak herhalde. Gidip geliyorum, bekleyin. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi karakter versene. Şu anda. Hadi ama geliyor. Oha.
Bir veriyor ya. Bu ne biçim şans? Herhalde bir şey çıkmayacak. Çıkmayacak Allah. Hadi ama abi. Vermiyor. Allah yazıklar olsun. Efsane! Lan yazıklar olsun dedim. Sen çıktı. Arkadaşlar efsanevi çıkardı. Yazıklar olsun dedim. Sen çıktı. Uy. Abileri selam. Brawl Stars devam lan. Yazıklar olsun dedim. Nasıl çıktı lan efsanevi senle? Arkadaşlar senle çıkardık. Kanalıma, kanalıma abone like atmayı unutmayın. Hadi bakalım devam edelim. İlk efsanemizi çıkardık. İkinci geliyor mu? Hadi ikinciyi de ver. Yaz. Hadi bir kart alalım. Yazıklar olsun vermiyorsun. Hadi. Next. Tamam, izleyenli nerede? Neyse hadi. Hadi hadi. Bir efsane daha vereceksin. Ben inanıyorum bir efsane daha verecek bu. Hadi abi. Emir verirsen çok iyi olur. Emir istiyorum. Hadi. Hadi. Vermiyor ya. Biz yine de bir daha savaş gireceğiz. Oha daha seviye almamış. Biz Gale'la girelim. Şunun seviyesi sona kadar yapalım. Tamam üst, üst seviye oldu. Hemen tek hesaplaşmaya girelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Al bakalım. Al sana. Oy. Sert başladı. Ana Max var ya. Allah. Gel bakayım sen buraya. Al. Gel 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 gel. Hadi ulti. Hadi bir daha. Bir tane daha. Git. Oha al alam aldı ya. Üf. Yenildik abi. Kutular açacağız hemen. Nerede bu kutular? Hemen açalım.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hadi. Bu açtığımız son kutular, ardından yüz mega kutu daha açarız belki. Ona çıkar. Hadi bundan da bir efsanevi çıksın. Bak bu, bu savaş kutularının hepsinden bir efsanevi daha çıkarsa ben adam değilim. Yemin ederim ben adam değilim. Bir efsanevi daha çıkarsa. Hadi bakalım. Adam değilim, bir efsanevi çıkarsın. Bir efsanevi daha çıkarsa bu, bu savaş kutularına. İnşallah çıkmaz. Ha, Karl. Karl efsanevi değil çünkü. Ay. Süper ne verdi? Vermeyecek ki. Ben her zaman adamım. Efsanevi verse ben, ben hayatta ölümüne kadar adam değilim. Hadi bakalım. Verecek mi? Onun bir verdi. Hadi gel ya. İki saat gelmiyor ya. Ve bir çıktı, başka hiçbir şey yok. Allah efsane vermiyor. Demiştim ya ben size adamım. Anladınız işte videodan. Hadi bakalım. Çıkmıyor herhalde. Hadi. Aha. Çıkıyor mu efsane? Ses kısacağım arkadaşlar. Siz bakın. Ne çıktı? Ama efsane mi? Gizemli verdi lan. Byron çıktı. Tamam, ne yapalım? Demek ki adamım ben. Oo, Mortis'i çıktı. Ama bizim efsane çıkarmamız lazım. Yoksa öyle adam değilim ben. Çıkmıyor. Mortis çıktı. Dur bakayım efsane gelecek mi? Çıkmayacak herhalde. Hadi. Çıkacağım artık. Herhalde efsane çıkmıyor. Ben de adamım demek.
Allah.
Tamam. Bırak şimdi. Bırak şimdi telefonu.
Evet. Crow çıktı, efsanevi çıktı. Adam değilim. Tamam, adam değilim. Efsanevi çıktı. Keşke demeseydim. Çıktı ya. Demek ki adam değilim. Adam değilim arkadaşlar. Öğrenin artık bu videoda. Crow çıktı, efsanevi çıktı bir tane daha. İnanmıyorum ya. Cidden rezil oldum ya. Bir tane daha gelmesin. Çıldırırım. Evet arkadaşlar, artık ölene kadar adam değilim. Üf üf. Peki ya. Ne yapacağım ya? <laughs> Neyse. Bir tane daha efsane gelirse cennette bir adam değilim. Bunu çıkmayacak. Brawl Pass aldım. Mega açamaz. Hiç mega açmadı. beş yazarsa çıkar herhalde. Çıkıyor. Yok, çıkmadı. Herhalde altı yazacak. Yazmaz gibi. Hadi abi ya. Bir kutu. Çıkmıyor. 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 Hadi lan Leon da. Şu an iki efsanemiz yok. Emre ve Leon. Ay be. Neyse, ben yine yeni çıkardığımız efsanevi mi yoksa Gale'ın mı Surge'ın? Bence Surge. Hemen seviye inşallah yedi olmuştu. Şunu aksesuar alırsam altı oldu. Tamam. Crow kaç olacak? Tamam, ilk önce Surge oynayalım. Alınan Surge'ı hesaplaşmaya girelim arkadaşlar. Sonra Crow'ların sonra son kutuları açıyoruz. Video bitiyor. Oradan da bir tane efsane gelirse pes. Bu videoda efsaneviler tamamlansa var ya, çıldırırım. Oha Surge. Gel bakayım. Normal Surge. Tamam.
At bir. Oo. Ben yenilmem birader. Oo. Oh. Hayır. Yap. Yapma oğlum. Ne yapma ya. Vallahi. Crow'la da oynayalım. Crow'umuz nerede? Sonra kutuları açalım artık. Video yarım saat olacak. Yürü. Hadi bakalım. Hadi aç şunu. Hadi. Aç. Hadi. Hadi aldık. Crow'un canı düşük olduğu için yeneceğiz kesin. Gel bakayım. Hadi gel. Oo. Öldüm öldüm öldüm. Hayır ölemem. Öldüm ya. Neyse hemen kutuları açalım. Yenilme animasyonuna bakayım. Çabuk çabuk hemen kutuları açalım. Çabuk çabuk hızlı hızlı. O. Ne çıkacak? Oo, Tara. Yedinci gizemliyi çıkardık ya. Ne kadar güzel. Çok gizem çıktı bu videoda ya. Hadi. Son kutular. Hadi bir efsane gelsin. Bu sefer iki kişiye bırakız alacağım. Yok ya. Hadi bakayım bir efsane ne olur. Vermeyecek biliyorum. Vermeyecek. yirmi dakika oldu bu arada. Yuh yirmi bir dakika. Hayır ya. Çık şuradan. Bir kutuları aç. Tek tane mı çıktı şu an? Bir tane daha çıkacak. Oha! Bu çok... Vallahi bu açtığım en şanslı hesap. Colette de çıktı. Colette bilir. Colette, Colette de çıktı. Tamam. Hmm. Long kaldı kromatik. Tamam. Elmas!
Oy. Lan bir videoda üç efsanevi çıkardık. Pöf. Ay bu nasıl? Çok şanslı bir hesap ya. Emre'yi de çıkardı. Bir tane daha efsaneviler full neyse probe çekiliş yapacağım. Hadi bir tane daha çıksın yapacağım. Leon da çıksın yapıyorum. Hadi Leon da çıkıyor. Leon da çıkacak. Çıkıyor herhalde. Hadi. Hadi. Hadi ne olur. Çıkacak. Yarım saate geçiyoruz ya. Bu videoda çıkacak. Efsaneviler bu videoda fullenecek. Ben eminim. Hadi. Ben bu videoda karakterimi fullleyeceğim. Şu an Sprout, Leon, Lou yok. Bu yok. Yok. Sen Sprout yok. Spirit yok. Bunun niye ki kostüm var? Hadi bakalım. Şimdi biraz mega açalım. Leon'u çıkartacağız zaten. Hadi. Çıkacak mı? Hadi. Arkadaşlar efsanevi çıkacak. Bu videoda hem fullleyeceğiz, efsanevi fullersek Brawl çekiliş yapacağım. Spot yani. Şu gizemler fullendi şu an. Bu videoda tüm gizemleri çıkardık be. Vay be. Allah yanlış alıyorum. Hadi efsanevi. Lou ve Leon kaldı. Bakın son karakter kim olacak?
Hesabı maxlayacağım şimdi. Hadi bakalım, son iki karakter kaldı. Ya kromatikler fullenecek ya da efsaneviler. Arkadaşlar sizce efsaneviler fullenecek yoksa kromatikler mi? Bence efsaneviler. Hadi bakalım. Çıkacak mı? Boş, boş, boş. <gasps> No ve yemin, yemin ederim biliyorum efsanevileri fullledik be. Sonunda arkadaşlar efsaneviler fullendi. Yes be. Yes. Bu kadar basit ya. Bu video dört efsanevi çıkardım ben. Arkadaşlar emeğim büyük. Ne olur bu video elli like gelsin. Ne olur. Hadi bakalım, Lou da geliyor. Lou da çıkacak eminim. Hadi Lou da çıksın, videoyu bitireceğim. Tek karakter Lou kaldı. Ve Lou da geldi ve kromatikleri de maxladık. Ve kromatikleri de sıfırdan altıya kadar maxladık. Ve arkadaşlar bugün videom bu kadar. Kanalıma like atmayı unutmayın. Bugün bu çok emek verdim. Sizin için tüm efsanevileri, son dört kalan efsanevileri fullledim. İlk çıkardığım ikincisi Crow, üçüncüsü Emre, dördüncüsü Leon. İlk kromatiğimiz de Belle zaten herhalde. Evet arkadaşlar fullledik. Emeğim çok büyük. Bu videoya like gelirse devamı çekeceğim. Bu arada bu gelmiş geçmiş en güzel video. Bay bay, görüşürüz. Kanalıma like atmayı unutmayın.